Neredeyim lan? Hepinize selam dostlar, ben Tao. Bugün solo topta Master Yi oynuyoruz. Sağ tık atan, oyun taşıyan, hiçbir şey yapmadan kazanan. Karşımızda Renekton var. Platin Elo'dayız. Bitkinliğin yanına Ignite aldım. Girdim rünü sağ tarafta görebilirsiniz. Oo, gel paşam. İlk yetenek E ile başlayıp gerçek hasar atıyoruz. Ölümcül tempo olduğu için saldırı hızımız coşuyor. Saldırı hızımız coştuğu için her saniye gerçek hasar verip rakibin sanki zırhı yokmuş gibi eritiyoruz. Bu yaptığımız klasik cheese taktiği artık biliyorsunuzdur yani kanalı izliyorsanız. Bilmiyorsanız da minyonların gelmesini bekliyorsunuz. Rakip minyonlara oynarken arkasından gidip çıt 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 vuruyorsun. Hadi bakalım. Ha bu arada video hoşuna giderse like bırakmayı unutma. Hoşuna gitmezse de dislike bırak. Gelen giden yok gibi geldi kardeşimiz. Buraya bir Q atacak şimdi, izleyin. Bitkinliği attım. Potumu da bastım. Flash'ını da aldık. Gördünüz mü, oyun başında rakibinin flash'ını yarı canına nasıl alırsın? Gayet kolay. Q atacak, yaklaşmak istemiyorum. Şimdi ne yapıyorsun? 2 level olmaya çalışıyorsun. Biz sadece bitkinlik attık. Bizim bitkinlik 3 dakikada falan geliyor. Adamın flash'ı 5 dakikada geliyor. Zonluyorum minyon alamasın diye. Burada ignite atıp dive'lasak mı acaba? Lee Sin flash ve W attı. Ayakkabı, bir tane uzun kılıç aldım. Tekrardan lane'ime koşuyorum. Elemanın flash'ını, ignite'ını aldık. Bunun flash'ını aldık. Hiçbir şey kaybetmedik. Burada geldik, yine son vuruş yapıyoruz. Güzelce ağzının payını verdik. Potumuzu da bastık. W'muz geldi. Basınca hasar azaltması sağlıyor. Canını yeniliyor. Her saniye mananı tüketiyor. Bir tek kötü yanı bu zaten. Genelde animasyon iptali için kullanacağız. Acaba Renekton'un W'sunu dodge'layabilir miyim? O kadar yetenekli biriyim. Burada ama W'sunu bir dodge'layacağız. Hasarını azaltacağız yani. Minyonlara yaklaştırmıyorum. Ben XP alabileceğim, o alamayacak. Lee Sin yine geldi. Abi nickimi gören benden çıkmıyor ya. Bu hesapta artık oynamayacağım gerçekten. Yeni sezon başlasaydı diğer hesaplarımdan devam edeceğim. Yüksek elo göstereceğim sizlere. Şu anlık Platin Elo'dayız. Nick'i gören cheese taktiğini yemiyor. Vadiye geliyor vadi keserken. Garip garip olaylar. Burada minyon biriktirme taktiğini yapacağız arkadaşlar. Bakın. Bizim minyonlar daha fazla. Ufaktan birikiyorlar. Böyle dalga dalga gelecekler. En sonunda rakibe dive atacağım. Öldüreceğim. Minyonların hepsini kaçıracak. 5 milyona 21 milyon. Gayet öndeyiz. Renekton gibi bir karaktere yapıyorum bu eziyeti. Bakın oyundaki en güçlü 1v1'ci char. Ama şu anda rezil ton. Tamam, Ignite'in bitkinliğim geldi. Başlıyoruz.
Olmadı abi. Renekton'a dive atılmıyormuş. Bunu öğrendik. Bir adet kazma aldım. Tekrardan lane'ime gidiyorum. Adam son gaz ittirmeye çalışıyor. Koridorumuz güzel bir yerde kaldı. Yine sadece son vuruş yapacağım. Rahatlıyoruz. Arkamıza yaslanıp sadece farm yapıyoruz. Bot lane 3 kişi. Zac ne yapıyor? Bota git bota. Adam orman dönüyor lan. Baksana bizim bot lane burada oynuyor. Yine minyon biriktiriyorum ama sanki bunu boşa yapıyormuş gibi hissediyorum. Çünkü gerçekten bu Renekton'a dive atılmıyor. Neyse vadi alalım. Vadiyi aldık arkadaşlar. 56 milyon, 35 milyon. Zac'e ne kadar bota git desem de gitmiyor. Renekton gelmiyor ya. Girdim mi lan görünmeden? Vallahi girdik gibi ha. İnanamıyorum ama exhaust attım halde adam ölmedi. Aynen kanka, hiçbir milyonunu almadan kaç git. Bir vadi açıp kule altını mı alayım? Agresif oynamaya başladı garip bir şekilde. Ultisini de aldım. Burada base atmak zorundaydım çünkü büyük ihtimalle Lee Sin yine bende. Sen uzak görüş aldım. Mahvolmuşu bitirdim. Kontrol totemini aldım. İlerliyorum. Adam öfke barını bile kullanmıyor lan. Lee Sin kesin şurada bir yerde bekliyor. Evet Renekton, buradan nasıl geçeceksin? Oğlum ben Lee Sin ekranımda görmeden Lee Sin yanımda bitiyor ya. Yine bir tane öfke barını kullanmayan Renekton. Yat bakalım. Ya şu Lee Sin olmasa var ya inanılmaz fark atacaktım. Bunu da size gösterecektim ama maalesef kısmet değilmiş arkadaşlar. En azından ilk kuleyi aldım. 450 altın geldi. Buradan vadiye gideceğim. Bak şimdi vadiye hemen Lee Sin gelecek. Şu an şok oldum. Lee Sin gelmedi. Renekton'un ultisi yok diye hatırlıyorum. Burada kesmiş olmam lazım. Onu yapma bari ya. Burada Lee Sin bana gelir mi? Bitkinliğim var. Onun sayesinde kesebilirim diye düşünüyorum. Umarım gelirsin lan Lee Sin. Oha, 350 altın veriyorum ama.
Bolca paramız var. Hemen bir tane Kraken aldım. Devam ediyorum. <laughs> Lee Sin'in morali bozuldu. Ölmeye başladı. Vadiyi açtım. O kadar güzel atladım ki. 600 altında. Of, Lee Sin şu an nasıl kuduruyordur var ya. Hayal edebiliyor musunuz? Ejderi neden alamıyoruz peki? Bak bir Renekton'u kestim. Lee Sin ölüydü. Gragas bende. Ölümün dansına başladım. Biliyorsunuz Lee Sin üzerime çok oynuyor. Birazcık savunma lazım. Vallahi ejderi alamadık gibi. Sanırım buraya Kai'Sa gelecek, değil mi? Evet abi. Kule altında bekliyor şu an. Keşke gösterebilsem. Dümdüz öldü ya. Hiçbir şey yapamaz. Ya ultiyle kule altına atlayacak. Onu bekliyor. Güvenli mesafede oynuyor. Ben de zorlamadım. Kai'Sa'nın hesabı bu arada bot hesap. %70 hile olabilir. Hiç izlemedim ama. Master Yi hile de sökmez. Hallederiz. 15 leveliz zaten. 3 level fark atmışım herkese. Buraya kalabalık gelecekler. Baron'a başlayabiliriz. Alalım Baron'u. Ben tek atacağım. Gerçekten de tek attım Baron'a. Harika bir base atalım. Oradan da 300 altın aldık. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Bu oyun inanılmaz camp yedim yani. Rahat oynayamadım. Bunun rahat bir versiyonunu da illaki atacağım kanala. Onu da izler bir şeyler öğrenirsiniz. Hani oyunda muhtemelen daha çok skor alırım. Takım ölüyor sürekli. Baron buff'ını boşa kullanıyorlar. 16 level olacağım. Lee Sin efendi neredesin? Şunu kullanmıyorum, ne olur ne olmaz. Bak artık gelemiyor. Seni korkak seni. Base atalım. Gragas falan geldiği için orayı zorlamak çok manasız. Bunu aldım, bunu aldım. Şimdi de Guinsoo alacağım. Shutdown veren bir Kai'Sa var. Oğlum Kai'Sa süper oynamaya başladı.
O da öldü. Ha, Renekton geliyor. Kai'Sa hile bu arada. Anlamışsınızdır. W ile dodge'ladık. Tamamdır, bunu da aldım. Bir tane büyü direnci ilerliyorum. Üçüncü ejderi de verdik. Yok abi, Kai'Sa'yı yakalayamıyorum. Güzel. Renekton'a da ölmezsin ama ya. Baron çıkıyor. Kai'Sa'yı hiç görüş olmayan bir yerden kesiyor olmam lazım. Baron'u ping diyelim.
Güzel. 0-9 nedir ya? Oha, gerçek hasara bak. Ben bir base atayım. Full build'imiz bu şekilde arkadaşlar. Hem zırhınız hem büyü direnciniz oluyor. 351 AD. Şöyle statları göstereyim. Kai'Sa bu arada hani şurada kestik ya. O zaman hileyi kapatmıştı, fark etmişsinizdir. Açtığı ve kapattığı zamanlar çok belli. Ya ben gözümle anlayabiliyorum. Belki oyuna yeni başlayan bir insan anlayamaz. Zaten oyuna girmeden önce profillere bir bakıyorum, bot hesap mı değil mi diye. Burada bir pentakill atmadık mı? O ne yaptı öyle? Bu bana insec yapacak. Flash falan atacak. Öyle bir tip. Kai'Sa'ydı lan. Aa, Lee Sin burada. Ultileyecek beni. Oh, harika. Ejderi alalım. Şimdi bot lane 16 defa ölmüş. Bu adam 10 defa ölmüş. Midimiz iyi. Ona laf yapamam. Pantheon'da sonralardan bir gözüme girdi. 2.35 saldırı hızı. Neredeyim lan? Biz geldik Renekton. Koş. Yapma işte Zac be. Bitkinlik Ignite'i bu adamı harcamak istemezdim ama zorunda kaldım. Lucian'a bakar mısınız? Golem alıyor tapta. Sandra yine ölüyor. Buradan bir asist kazandık arkadaşlar. Sen de Haşmetli Hydra aldım. İşimizi görür mü bilmiyorum ama aldım. Ölmeye devam ediyor çocuklar.
Bunu en hızlıdan almam lazım. Allah şunu almasam kaybedeceğiz. Bak gel 5 kişi lütfen yazdım takıma. Yine öldü. Kai'Sa valla bir şey var bu Kai'Sa'da. Adamın üzerine sağ tık bile atamıyorum ya. Oğlum bu Zac'in sıkıntıları var. Adam orada geziyor. Bak bak önünde. Hem ejderi verdik. Hem Zac öldü. Neyse backdoor atıp bitireceğim galiba. Kendini öldürttü abi. Bir tarayıcı alalım da öyle gidelim. Pantheon oyunu bitiriyor, güzel. Arkadaşlar sonunda oyunun sonuna geldik. Kai'Sa'yı bir defa yakaladım. Parçaladım. Aa ölüyorlar lan. Oh, Master Yi sorunsalı böyleymiş. Bir an cidden kazanamayacağız sandım ama kazanmayı bildik. Sizlerden ricam 4000 like atın, ikinci bölümü alın. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım. Master Yi ile S artı kazandık. 17-5-6 oynayıp 23.000 altın kasmışız. Bakın oyunda en yüksek altını kasmışız. Kai'Sa hileden raporlayın. Bot hesap zaten yazayım. Hatta ilk raporda ben atayım şöyle.
Hasar tablosuna geldiğimizde 50.000 hasarla kocaman bir gökdeleni dikmişiz. Master Yi solo top gerçekten kaliteli. Bakın Lee Sin'den şu kadar gank yememe rağmen oyunu taşımasını bildik. Eğer hoşunuza gittiyse, işinize yaradıysa like atıp abone olmayı unutmayın. Like'larınız kanalı önerecek. Bu sayede daha çok insan görüp oyunlarınızı da daha az feedleyecek. Hepinizi öpüyorum. Kendinize mükemmel bakın. TikTok ve YouTube Shorts kanallarıma bekliyorum. Twitter, Instagram, Discord hepsine bekliyorum. Canımsınız. Hoşçakalın. Tao kaçar. Bay bay.